Cümleten selamun aleyküm bacılarım. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlara dönebildiğim kadar dönüyorum. Müsait olduğum zaman hemen dönüyorum. Bol bol izlemele, izlemelerinizi istiyorum Allah'ın izniyle. Reklamlarımı atlamadan izlerseniz çok sevinirim. Ee, bahçeye girdim. Çocuklar okula gitti. Bugün günlerden çarşamba. Çöplerimiz vardı. Çöpleri çıkarttım. Çarşamba günü çöp arabası geliyor. Çöpleri götürüyor. Onları çıkarttım. Şurayı eniştem bellediydi. Ben de elime bir kürek aldım. Tripod da getirdim de şarjım az diye kurmadım. Tripod da orada. Bilmiyorum, kurarım herhalde biraz sonra. Şarja doldurayım da. Şuraya bir tane kerti yapacağım. Maydanoz ekeceğim. Kıska ekeceğim. Kıska neyi biliyorsunuz zaten. Biz kıska derik. Soğanın küçücük hali. Şöyle üstünden yemeği ev sahibim pek sever soğanı. Yarın onlar izine gelirse. Şu da maydanoz tohumum. Bunları onlar için ekiyorum. Biz de yerik, onlar da yer. Yıkayın tertemiz yufkayla annem düründün, nenem pek sever. Allah'ım ona da sağlık sıhhat versin inşallah, kurban olduğum Rabbim. Böyle tertemiz bahçemiz. Hayatımız biraz battı yağmurdan dolayı, hayat süpürülecek. Bayram temizliğim sadece mutfağım kaldı. Burayı dedim ekeyim dedim yağmur yaş yağmadan. Rabiş bacınız çok konuşuyor, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Hemen halledeyim, ondan sonra kahvaltı neyimi hazırlayacağım. Çocuklar kahvaltı yapmadan gittiler. Ekmek yok evde, ekmek alınacak. Ekmek alacaktım sabah, kayrayı bıraktım. Parayı da aldım üzerime. Behlül de arayınca unuttum ekmek almayı. Diyorum ki ekmek almayı unuttum senin yüzünden diyorum. Gülüyor gülüyor, ben sana almamı dedim diyor. Yo dedim, konuşurken unuttum dedim zaten. Ben kahvaltı yapmayayım sabah, geç yapıyorum. Öğlen gibi yapıyorum, ondan da kalıyorum zaten. Şöyle ceviz ağacımıza da bakın hele. Nasıl soğuk aldı. Diğer cevizi, bunu hep soğuk aldı. Şu soğuk alan yerler kesilse nasıl olur? Ceviz kesilir mi bilmiyorum ki vallahi. Ceviz kesilmez diller. <clears throat> Ama çok kurudu. Zaten kesme ihtimalim de yok, kesemem de. Öyle ağaç motoru yok. Kesme imkanım yok. İşte bir sürü mesele. Hemen küreğimi elime alayım, işime başlayayım. Şöyle kertelerini yaptım bacılarım. Şuraya iki sıra Arnavut biberi alayım da. Yarın perşembe ya. Arnavut biberi koyayım. Hacı emmim çok seviyor biberi. Ay nasıl yoruldum ya. Sanki var ya yaşlandım gibi, çalışmak benden geçmiş. İnanın. Hani Rabi şu kadar işten mi yoruldun derseniz, bu kadar biz soğan ekiyoruz sadece bir kerti. Büyük bir kerti oldu mu öyle diyor biz kertiye. Soğan ekiyorduk inanın. Soluk soluğa kaldım, şöyle dolan dolan da çekiyorum. Şuraya maydanoz saçacağım.
Şuraya da soğan saçı edeceğim. Soğan ekeyim. Maydanozun kenarına da dereotu tohumum var. Dereotundan ekeyim. Şimdi biz ekerik maydanozu, bir de çiğneriz. Böyle çiğnendiği zaman sert yeri seviyor ya maydanoz. Pat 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 çıkar. Her sene gösteririm zaten. E, nasıl ektiğimizi, nasıl çiğnediğimizi ve bir sürü de yorum gelir. Rabiş ekiyorsunuz, niye çiğniyorsunuz? Biz ekeriz, çiğnemezik diyenler de oluyor. Ben Hıcıp'ta, bizim Gülpınar'da çiğnemezler, normal ekerler. Burada hep çiğniyorlar. He, gittiğin yer körüse gözünü kıyıp bakacaksın derler, bir atasözü var ya. Kaynanam böyle ekti. Ben de öyle gördüm. Hep de öyle de ektim. Konu komşu aynı ekiyor. Hatta dün Gül abla var komşum. Ona dedim ki maydanoz ekmedim de abla dedim. İyi bir çiğnersen çabuk çıkar dedi. İyi çiğneyeceğin ekincik dedi. Ben de tamam dedim. Yani bir kaynanam değil. Hep aynı Gülağaç'ta herkes eker ve çiğner maydanoz. Neyse maydanozun konusunu kapatayım da artık. Şuraya da şu soğanı öyle sokuvereyim. Elime bir eldiven getireyim. Aman bir çiçek bugün, bir çiçek Allah'ım. Oraya da iki kertik karık. Biz ona karık dedik. Şunlara da kerti dedik. İki karık Arnavut biberi stil yapacağım. Dediğim gibi Hacem'im pek seviyor. Elime bir eldiven getireyim, gireyim. Emine kapıda eldivenleri verin mi annem? Bana orada eldiven eldiven vardı. He. Eminem de sınavını yaptı, okuldan geldi. Hadi anneciğim. Şöyle ağaçlardan neyim göstereyim kuruyan ağaçlarımızı. Şu ikisi kurudu. Yine susamış, su verilecek diplerine. Bir anneciğim. Eldivenimi de aldım. Şurayı işitivereyim. Burayı ben hep ekerdim. Hiçbir şey koymazdım. Kenar, kıyı, ta şuralar, şu borunun, mavi borunun olduğu yere çilek stillediydik. Çilek vardı orada. Gerçi biz stillemedik. Geldiğimizde çilek vardı orada. Dağıldı gitti. Orada biraz naneler vardı. Ta boy başa naneler geldi. Şimdi nane de yok. Hiçbir şey yok. Aman. Dünyanın tadı tuzu yok. Hiçbir şeyin tadı tuzu yok. Kaynatam günü oraya ektim. Hani Rabi iş niye çok azım ekmedin derseniz. İltim her yere stilledi. Domates, biber, Arnavut biberi her şeyden stilledi. Ve en sonunda beraber gittik. Son zamancıkta ben stil aldım. Yine onu da beraber stilledik. Çapaladı da oradan beraber yiyecek.
Allah Allah yedirmeyi nasip ederse, nasibimizde varsa yiyeceğiz. Nasibimizde yoksa yemeyeceğiz işte. Hani ekici ol da bilici olma demişler. Ekiyor ama yiyebilecek mi? Nasip olacak mı, olmayacak mı? Ne bileyim. Hani üç günlük ömre dört günlük yiyecek içecek lazım. Muhanet var. Kimseden hiçbir şey istemiyorsunuz. İstenmiyor zaten. Hayat pahalı. Konuya komşuya gidip de ne diyeceksin, ne isteyeceksin? Artık yok öyle bir şey. İstemek de yok, veren de yok, alan da yok. Herkes elinden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyor işte. Neyse ben çok konuştum. Şurayı bir halledeyim. Tamam bacılarım, eldivenimi neyim getirdim. Şöyle. Allah. Hazır eldivensiz var ya, toprağı hiç elleyemiyorum hiç. Bir kötü huylarım var. Annemin eldivenleri bu da annemin. Rüzgar esiyor ya, sesim duyulur mu bilmiyorum. Şu kadarcık kıskan var. Aman bir an önce ekivereyim de yeşilliğini bari yiyelim. Taze taze. Şeyin anne bir güzel oluyor patates salatasıyla. Şöyle kışlık soğan değil ya. Çok sıcak çok bugün. Böyle sireklemeliğine saçı vereyim. Yanına da marul stilleyim biraz. Ev, Emine'ye dedim evleri sen çektir kızım dedim. Tamam anneye dedi. Silecek mi diyor. Kızım dedim daha dün temizlik yaptı. Dün sildik ya dedim. Bile dayana silecek mi anne diyor. Git dedim silme. Çamaşır vardı onu serdim. Taşlarda az küçük taş çıkıyor bakın hele. İşimi bitireyim de baş sağlığına gideceğim. Daha baş sağlığına gitmedim.
Şu acı soğan bile muhanet biliyor musunuz? Allah. Sık da olsa zaten yeşilliğini yiyecek. O yüzden bir şey olmaz. Patatesimiz ne bir iyi oldu maşallah, şöyle oldu. Kaynanam gibi oraya ektik ya. Ta üçüncü ay yeni çıktıydı herhalde, yalan söylemeyeyim de. O zaman ektiydik. Nasıl olmuş nasıl? Aman bu bile çok geldi bari. İnsan var ya toprağına böyle uğraştığı zaman böyle mutlu oluyor. Üstünde negatif enerji atıyor. Fatma yenge, yenge de herhalde bahçede. Fatma yenge, bahçede misin?
Mehmet Rabia.
Benim ben.
Ha, ne arıyorsun, ne soruyorsun? Kolay gelsin.
Nasıl bir koca bahçeye ekiyorum.
İyi, ye bari, ne ne olsun.
Fatma yenge sütü nasıl tuttu? İyi tuttu mu sütün?
Sütü tuttu Rabia de bugün getirdiği sütte koku vardı ya.
Aa, ben de süt sipariş edeceğim, söyleyeceğim de Dilber yengeye mi söyleyeyim yoksa?
Bu, bugün ben iki patlak getirttirdim.
He.
Hem sütlü yapayım diye, hem sütlü yoğurt çalayım diye.
He.
İyi yok.
Sabah getiriyorlar mı sabah?
He? Getiriyor.
Ha. Getirtirsem mi ki?
Getirdi ne öğreteceğim?
Sen numarasını ver de ben arayayım, sabahına iki tane getirttireyim.
Hazırda değildir. Şimdi numarasını ben de gel de al. Al, al vereyim de al.
Tamam o zaman. Ben hinci hinci kahamamdı ki.
Niye lan?
Buraya ekeyim, ben sana uğrarım.
İyi o zaman.
Aklımda alacağım da dedim senden cevap gelmedi. Sen iyi bir yoğurt çalarsam.
Yoğurdu iyi, yoğurdu iyi, çok iyi.
Ne mi?
Bugün az bir kokusu vardı sütün. Niye koktu bilmiyorum.
Belki bu da başka inek sütüdür.
He?
Başka ineğin sütüdür belki de.
Vallahi bilmiyorum, olabilir.
Hmm.
İyi de süt ben iki patlak aldım ya, nasıl memnun oldum.
Alayım alayım, iyi ucuzmuş orada.
İyi yoğurdu nasıl iyi tutuyor biliyor musun?
He, yüz elli milyonumuza yazık mı değil anam? yüz elli milyon alıyor beş kilo sütü. Nenezili miydi? Nene, neneziliydi herhalde. yüz yirmi liraya veriyorlar. Sıcakta ne iş koruyorsun ya?
Varıp yeşillik götüreceğim.
He. Ha, yeşillik götüreceğimiş. Allah, la ilahe illallah.
Yarın Arife. Teşvik tekbirlerini de unutmayın bacılar. Tekbirlerinizi unutmayın. Bayramın dördüncü, dördüncü gününe kadar tekbir getireceğiniz. Ektiğim yere de ekiyorum. Bir daha ekiyorum, bir daha ekiyorum. Nasıl hiç bitmedik taş varmış bu bahçenin var ya. Kaç senede taş ayıklarım. Şuraya kadar şitsin ya, yeter. Neyse bakayım da. Yeter bu, yeter. Arabamı tut kapıya da. Biri geldi herhalde. Bakalım kim gelmiş. Nasıl iyi oldu bari. Bakarsan bağ olur, bakmazsan daha olur. Yarın yeşerir bir de. Öyle bacılarım. Taş gibi de çiğnedik annem. <clears throat> İyice ağzımı çiğnedik. Hemen su vereceğim ben buna. Hemen çillensin. Görüyor musunuz? İyi bir çiğnedik. Ektik, çiğnedik. Komşum geldi sağ olsun. O ekti bir dakikada. Şuralarda bir şeyler stillerim, marul stillerim. Ondan sonra aman evimizde olsun. Hani derler ya, zehir de olsa evinde olsun. Allah emanete salmasın hiç kimseyi. Küreklerimi şöyle alayım koyayım. Bu kürek de benim değil. Bunu da vermedim daha. Yazık Fatma yenge yine marul verdi. Bu sefer de buraya koymuş. Koyuyorum dedi. Ben de koydum. Döküldü bile. Duvarın üstüne temizleyeyim, yıkayayım da. Yiyelim, ben seviyorum. Bir de marul stilleyim. Ekmeğe geç kaldı da. Stilleyim. Evet bacılarım, maydanoz ektik, eve geldim. Şöyle Eminem güzel bir kahve yaptı. Yanına bir şey koymuş. Çerez koymuş. Kahvem şöyle içtikten gele aklıma geldi. Hani Türk'ün aklı sonradan gelirmiş ya. Şöyle şeker koydu. Bir tane yedim. Fazla şeker yemiyorum.
Ellerine sağlık Emoş'um. Hacı, hacı gayfelerin olsun inşallah.
Afiyet olsun.
O zaman bizlere afiyet olsun. Şimdi ne iş göreceğim bilmiyorum. Düşünüyorum. Bir yorgunluğum bir gitsin. Kayra'yı okuldan alıp geleceğim. Ondan sonra bakalım gün içinde neler yapacak. Başka neler çekeceğim. Kaynatamın oraya gideceğim. Oraları temizleyip geleceğim. Allah nasip ederse. Baş sağlığına gideceğim. Allah'ım hangi bir işleri göreyim. Bakalım bir beş on dakikalığına bir cedir çıkarım baş sağlığında. Çünkü iki kez gittim. Bir daha gideyim. Öyle işte bacılarım. Kahvemi içtim. Hemen dışarı çıktım. Şöyle ektiğim maydanozu hemen sulamam gerekiyor. Şöyle ağzına bir çorap geçirdim. <laughs> Dinamanın hortumun ağzına. Bacılarım kahvemi içtim. Hemen şöyle bir çorap vardı. Hortumun ağzına bağladım. Maydanozu sulayacağım. Sulamazsam kök tutmaz. Çıkmaz da. Şöyle bu taraftan geçirken bunları sulayayım da öyle geçeyim. Nasıl diğeri de şu yeşil hortumun bir kenarı da kıyılmış. Onu da erik dalının içine koydum boşa akmasın diye. İsraf olmasın. Bunlar hep sulanacak. Sulayayım da belki yapraklar neyim olur anam. Yapraksız neyim kaldık bu sene. Şu ağacım da ne güzel tuttuğu her yanından patlıyordu. Şimdi yok. Ne olduysa oldu. Kuzum benim niye patlamıyorsun annem? Ağaçlar olmuş olacak var. İnanın ne olduğunu anlamadım. Böyle kirazım geçen sene bir sürü kiraz verdiydi. Bu sene kurudu. Sulayıyorum da. Kuruyor anam. Hiç anlamış da değilim. Niye kuruduğunu da anlamadım. Çözemedim. Şöyle hiç kazdırmadan vereceğim kenardan. Kazdırırsam olmaz. Vay. Şuraya da kaç şey alsam ki? Ne kadar alsam şeyi, biber stilini. Şöyle birer karış, birer karış yirmi santim arayla sillesem. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane bu tarafa, on tane de bu tarafa. yirmi tane yeter buraya. Aman dur. Boşa hiç akmasın. Boşa akan su hem israf hem de ot çıkmasına sebep oluyor. Ot çıkmasın aman diyeyim. Şu ağaca su vereyim. Normalde hepsine su verilecek de. Hepsine şimdi veremeyeceğim çünkü okula gideceğim. Geç kaldım.
Yavaşça hiç kazdırmadan, dibini hiç kazdırmadan su vereyim bir şuraya. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Hiç kazılmaması lazım. Allah'ım kazılmasın ya Rabbim. Heh, burayı doldurayım. Bunun çiliğiyle çıksın. Yani hemen çilleniyor ya. O yüzden hemen çıksın. Çıkmazsa şu uçta çıkmaz. Burayı kazdı bile. Bunu doldurmam lazım içini. Hı. Soğana da su vereyim. Soğan da bunun çiliğin şişiyle çiliğiyle suyun çiliğiyle çıksın. Hı. Heh, yeter. Yağmur yaş yok zaten. Yeter yeter. Heh. Tamam. Bu da olsun. Ben de hemen gideyim geç kalmadan. Su içeyim, ondan sonra çıkayım. Bahçenin işlerini bitirdim. Şu marulu da ayıtlayayım, tertemiz yıkayayım. Sofranın üstüne sereyim, bu suyunu bir gidersin iyice lazım. Ondan sonra bunu dürüneceğim domatesine beraber. Acıktım. Kahve içe içe bir hal oldum bugün. Kaç tane kahve içtim? Üç kupa dolusu kahve, bir de Türk kahvesi içtim. Üç kupa dolusu Nescafe, bir de Türk kahvesi.
Sen de kahveye alıştın.
Hey anam, alıştım vallahi.
Hani İbo eniştem gibi.
Dışarıda ayıtlamadım. Vallahi hava karardı. Ben eve, eve girene kadar hava karardı. O yüzden şöyle oturduğum yerde tertemiz çamurunu gidereyim. Şunu da götürür. Ben zabağına çırparım bunu. Zabağına dalların dibine çırparım. Topraklı ya. Pasaklarını da çöpe atarım. Nasıl taze, nasıl güzel. Kaynanam günün orada da. Bir güzel olmuş ki maşallah maşallah.
Vallahi işler güçler hiç bitmiyor bugün. Hiç iş neyi bitiremedim ben. Daha bunu bıraktım ben. Buna hiç ellemedim. Baş sağlığına da gittim. Ondan sonra kaynatam gidin oraya gittim.
Ev temizlediniz.
Baş sağlığında bir saat durdum. Kaynatam gidin orada eltimle beraber gittik. Evi barkı tertemiz ettik. Evleri o çektirdi evleri. Ben de mutfağa çektirdim. Ondan sonra bulaşık falan vardı. Onları yıkadım. Ondan sonra orayı sil, burayı sil. Derledik, topladık. Makineye çamaşırlarını attık. Birini ben serdim, birini Ceylan serdi. Ondan sonra eltimin adı Ceylan. Ondan sonra da makineyi bir daha çalıştırdıydım. Bu çocuklarına bayramlık kalmış. Bayramlıklar olmamış. Küçük gelmiş. Yenge çarşıya bir gidelim de. Onlar çarşıya gittik. Bayramları değiştirmeye gittik. Ondan sonra onları değiştirmedik. Onlar oraya bıraktı. Yarın çocukları götüreceğim. Onlar kendi beğeneceğim.
Yengem kendisi seçmiş. Çocukları denettirmiş.
Olmamış ama. Ondan sonra eve geldim. Emirhan'ı aradım. Kaynım Emirhan'ı. Çamaşırı çıkart, çamaşır var makine dedi. Yengeye ben on ikide anca gelirim eve dedi. Berberde çalışıyor ya. Staj görüyor orada. Erinmeden şarjlıma bindim gittim. O çamaşırı da serdim geri geldim. Çamaşır kalırsa koyar diye. Babam da öyle diyor kaynatam. Kızım niye buraya kadar zahmet ettin? Telefonu açaydım ben sererdim diyor. Yok ya ben sererim ne olur sanki dedim. Olsun diyor. Gayrı eve geldim hemen gelime gelim de bunu ayıklayıyorum. Yasemin ablam geliyormuş oturmaya çay içmeye. Ondan sonra dinlenirim artık onlarla bir çay keyfi yaparız. Bakalım video çekebilirsem onlarla çekerim. Çekemezsem yarınki videomu çekerim onlarla. Yarın da perşembe bir pazar videosu çekeceğim size. Yarın çok kalabalık olur. İncin adam olur. Arife günü yarın hem Arife hem de bayram ağzı.
Bugün bugün küçük harfe ne?
Yok ya, küçük harfe diye bir şey yok ki.
Öyle diller ya. Büyük harfe küçük harfe değil.
Öyle diller ama küçük harfe büyük harfe. Sizlerde de var mı bacılarım? Küçük harfe büyük harfe. İki harfe yok. Harfe bir tane zaten de ama öyle diller. Küçük harfe büyük harfe. Buralarda öyle diyorlar. Ben nasıl çok konuştum, nasıl çok konuştum. Hakkınızı helal edin. Benim konuşmamı sevenler var. Dün de söyledim. Sevmeyenler de var. Ben de diyorum her zamanki gibi sevmeyenler izlemesin, sevenler izlesin. Sevenlerden Allah bin kere razı olsun. Güzel güzel dualarınız için Allah bin kere razı olsun. Yeri göğü tutan dua. E, dünkü videomda da bana yazmışsınız Rabiş, e, devlet hastanesini bekleme. Özele git. E, ultrasonunu çektirdi. İnşallah Allah nasip ederse ben de öyle özele gideceğim. Ultrasonumu çektireceğim ama bayramdan sonra bakalım durumumuza göre onu devlette beklemeyeceğim. Allah nasip ederse özele gideceğim. Orada çektireceğim. Ondan sonra da çeken doktor bilir yer, çeken söyler yer doktora, doktora da girerim. E, devletinkini, özelinkini devlet kabul etmez zaten. Ama çok güzel dualar edenler var. Sevilmek, sayılmak çok güzel bir şey. Allah razı olsun. Çok seviyorum hepinizi. Vallahi siz beni görüp seviyorsunuz. Ben sizi görmeden seviyorum.
Mutlu oluyorum. Video çekmeyi seviyorum. Mutlu oluyorum. Çok da izlenmese olsun. Yapacak bir şey yok. Her şey zamanla. Zamanın ne getireceğini hiç kimse bilemez. Gerçekten bak inanın hiç kimse neyin ne olacağını bilemiyor. Zamanın ne getireceğini hiç kimse bilmiyor. Şuradan şuraya beş dakika sonra çıkacağımızı bile bilmiyor. O yüzden Rabbim her şeyin en hayırlısını versin, en güzelini versin. Ölümün bile en güzelini, en hayırlısını nasip etsin. Böyle bacılarım, ben de hem konuştum hem de marulumu ayıkladım. Ya, suya ıslatacağım bunu. Biraz kökten alıyorum ama şöyle kalın alıyorum da acı neyim olur diye. Çünkü bu marul e, güzden ekilen bir marul. Hani yazın ekilen bir marul değil. O yüzden acı olur biraz diye şöyle alıyorum. O kadar da lezzetli ki inanın. Durun durun. iki dakika daha durun da öyle kapatacağım. Beni biliyorum konuşmamdan yoruldunuz. <laughs> Dinlenmekten, dinlemekten. İnşallah güzel bir de başlık bulurum videoma. Şöyle Emine de Kaan aradı. Hani neredesiniz diye. İçinde şey varsa, toprak neyin varsa dökülsün diye şöyle yapıyorum. Heh. Hemen suya ıslatayım. Ee, bunu dürüneceğim şimdi. <laughs> Yıkayayım iyi bir. Biraz pendir koyacağım. Biraz domates doğrayacağım, yiyeceğim. Yemek yapmadım çünkü. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomuza görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hoşça kalın.